Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar sezon 4 sonunda geldi ve bu videoda size sezon 4 ile birlikte ne yenilikler geldi onlardan bahsedeceğim. İlerleyen videolarda bu yeniliklerin detaylı rehber videolarını da çekeceğim. Bu arada beni ilk defa izleyen arkadaşlar ekranı küçültüp aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olduysanız çok teşekkürler. Önceki videolardan gelen abonelerime de çok teşekkür ederim. Şu an bu videoyu çekerken 2740 aboneyiz. Darısı 3000 aboneye diyelim. Ayrıca tek başına oynamaktan sıkılan arkadaşlar açıklamalar kısmındaki Discord adresimize bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar bu sabah 9'da herkesin beklediği güncelleme geldi ve dosya boyutları PlayStation 4 oyuncularına 32 GB, Xbox oyuncularına 44 GB, tam sürüme sahip PC oyuncularına 45 GB ve ücretsiz oynayan arkadaşlara 39 GB şeklinde belirlendi. Bu sezonla birlikte hangi değişiklikler ve yenilikler geldi onları inceleyelim isterseniz. İlk olarak yeni gelen silah ustalık görevleriyle başlayalım. Herhangi bir silahta altın kamuflajı açtıktan sonra o silahta ustalık görevleri aktif olacak. Her silah için 8 tane gelecek olan bu ustalık görevlerinin kendine özel görevleri var. Bu görevler 2 tane öldürme görevi, 2 tane kafadan vuruş görevi ve 4 tane ek görevi olarak belirlendi. Eğer tüm silahlarda bu ustalık görevlerinin hepsini tamamlarsanız oyun size harika bir sticker ve oyuncu kartı veriyor. Bir diğer değişiklik de Warzone'da maç sırasında bazı farklı etkinlikler olacak. Bu etkinlikler örneğin oyun ilk loadout drop'u attıktan sonra başlayacak veya gulag kapanmadan hemen sonra başlayacak. Toplamda 3 adet yeni etkinlik türü gelecek ve her maç bunlardan yalnızca bir tanesini aktif görebileceğiz. Nedir onlar? Jailbreak, Fire Sale ve Supply Chopper. Eğer Jailbreak etkinliği aktifse elenen tüm oyuncular tekrar maça gelir. İster Gulag'da 1v1 bekliyor olun, ister izleyici modda bekliyor olun, hiç fark etmeksizin oyuna yeniden dahil olursunuz. Jailbreak etkinliği gerçekleşmeden bir dakika önce oyundaki oyuncular bir bildirim alır ve buna göre yeniden canlanacak takım arkadaşları için silah, zırh vesaire temin edebilirler. Bu etkinlik Battleroyale modunda oyunun ortalarında ansızın aktif olabilir. Oyun hareketliliği ve öldürme bolluğu açısından inanılmaz keyifli bir etkinlik olmuş. Düşünsenize tam oyun sonlara yaklaşıyor derken Jailbreak etkinliği aktif oluyor ve tüm ölen oyuncular tekrar oyuna dahil oluyor. Bu çok çılgın bir etkinlik. İkinci etkinlik Fire Sale etkinliğidir. Buna Türkçe'de yangın satışı ya da zararına satış diyebiliriz. Bu etkinlik aktif olduğunda oyundaki tüm market eşyalarının değeri tam %80 indirime girer. Hatta bazı eşyaları satın almak ücretsiz bile olabilir. Bu etkinlik aktif olduğunda UAV, zırh kutusu gibi eşyaları çok çok ucuza deliler gibi satın alabileceksiniz. Eğer Fire Sale etkinliği aktifse düşmüş takım arkadaşınızı bedavaya geri getirebileceksiniz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, bedavaya geri getirebiliyorsunuz. Sadece loadout fiyatında herhangi bir indirim söz konusu değil. Ve bu etkinlik sadece 60 saniye aktif kalacak. Bu yüzden marketlerin ne kadar kalabalık ve tehlikeli olacağını kestirebilirsiniz. Üçüncü ve son etkinliğe gelelim. Supply Chopper etkinliği aktifken oyuna ölümcül olmayan fakat ağır zırhlı bir helikopter getirilir. Helikopterin çok fazla canı olacak ve onu patlatmak için biraz mermi ve birkaç rokete ihtiyaç duyulacak. Helikopter ateş etmiyor fakat inanılmaz bir dikkat dağınıklığına sebep oluyor. Bu gürültüde düşmanların yanınıza yaklaşmadığından emin olmalısınız. Eğer bir takım bu helikopteri patlatırsa büyük bir loot ödülüne sahip olacaktır.
Bu ödülde 3 adet UAV, 2 adet zırh kutusu ve mühimmat kutusu, 1 adet gaz maskesi, 1 adet roket atar ve minimum tonlarca nakit para olacak. Unutmayın, bu ödülü sizden çalmaya gelecek rakip takımlar olacaktır. Göğüs göğüse çarpışmaya hazır olun. Bir diğer yenilik Contraband kontrat yani kaçakçılık kontratı görevidir. Bu sistem yeni ve nadir bir kontrat görevi içerir. Bu görevi yaptığınızda hesabınıza sonsuza kadar bağlanacak olan bir blueprint kazanırsınız. Oyundaki normal kontrat görevlerini tamamladıktan hemen sonra bu görevi görme şansına sahip olursunuz. Bu yüzden bol bol kontrat görevi yapmakta fayda var. Eğer bu evrak çantası şeklinde çıkacak olan görevi görürseniz acele edin ve hemen yerden toplayın. Topladıktan sonra helikopteri çağırmak için haritada belirlenen konuma gidin. Evrağı hangi oyuncu taşıyorsa tıpkı Plunder'daki gibi helikopterin attığı ipe bu evrak çantasını teslim etmeli. Eğer bu görevi taşıyan bir rakip oyuncuyu öldürürseniz evrağa siz sahip olursunuz. Haritada bu görevi yapan oyuncuları takip edebilirsiniz. Şimdi geçelim playlist güncellemelerine. Multiplayer için Ground War'a Bracket Promenade eklendi. Trench Moshpit 2 vs 2 geldi. Scrapyard aktif edildi. Blueprint Gunfight eklendi. Warzone için bildiğimiz diğer modların hepsi dururken bunlara ek olarak Warzone Rumble modu eklendi. Bu yeni modu açıklamak gerekirse arkadaşlar, 50 oyuncudan oluşan iki takım paraşütle belirli bir bölgeye atlayıp çatışır. Kısaca 50 vs 50 modu diyebiliriz. Bu mod çok yüksek aksiyon içerecek. Araçlar, loadoutlar ve hızlı dirilmeler aktif olacak. Bunların yanı sıra bazı düzeltmeler de görebiliyoruz. Bunlardan bazıları şunlar. Örneğin sizde Ghost Perk olmasına rağmen sizi öldüren rakibi izlediğinizde Heartbeat sensörde çıktığınızı görüyordunuz. Bu bug düzeltildi. Bazı silah perklerine bonus özellik eklendi. Bu bonus özellik 8 kill aldıktan sonra aktif oluyor. Bu perklerde Frangible Disabling, Frangible Wounding, Mamani, Recon, Heavy Hilter, FMG ve Presence of Mind'dır. Bazı silah düzenlemelerine gelelim. LMG'de şarjör yenileme uyarısı anlamına gelen düşük mermi uyarısı düşürüldü. HDR'ı Sleight of Hand perk ile kullandığınızda bazen şarjör değiştirdiğinizde merminiz sıfırlanıyordu. Bu bug düzeltildi. Gelelim Warzone'daki bazı düzenlemelere. Yeni silahlar ve blueprintler aktif edildi. Bunlardan bazıları Fennec, CR-56 AMAX ve Renetti'dir. Bazı oyuncuların Gulag'a kendi silahıyla düşme bug'ı düzeltildi. Yine bazı oyuncuların self-revive kitlerini kopyalayabildiği durumlar düzeltildi. Evet arkadaşlar, sezon 4'te gelen yenilikler ve değişiklikler bunlardı. Bana soracak olursanız en büyük yenilik etkinlikler olmuş. Bu üç etkinliği de çok merak ediyorum. Oyuna harika bir dinamik katacaktır. Sizi en çok heyecanlandıran yenilik ne olmuş yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca sezon 4'e dair tüm yeniliklerin rehber videolarını kanalımda paylaşacağım. Kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Önceki rehber videolarıma da göz atabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.